Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine karşınızdayız. Bugün Rico ile arkadaşlar kupa kasmacı oynayacağız ve bana eşlik edecek olan G S Pro Burak'la birlikte hesaplaşma oyununda kupa kasmacı oynayacağız. Bakalım Rico'nun kupa kasmacı oyununda performansı nasıl? Hep beraber izleyelim. Haydi o zaman oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi Rico'nun özelliklerine baktığımızda arkadaşlar Rico e, gerçekten de performansı düşük, sağlığı çok düşük bir karakter. O yüzden Rico'yla iyi oynamamız gerekiyor. Öncelikle böyle bir karakter olduğunda ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki tabii ki gücümüzü yükseltiyoruz. Performansımızı yükseltiyoruz. Bunun için de elimizden geldiğince dikkatli oynuyoruz. Evet, bugün G S Pro bana eşlik ediyor hesaplaşma oyununda. Evet, bu arada diskalifiye oldu. Ben de hemen kaçayım ki çünkü benim çok gücüm çok düşük, çok gerilerde. Performansı yükseltmek için ne yapmamız lazım? Önce level'ımızı yükseltmemiz lazım ve gücümüzü yükseltmemiz lazım. Burak geldi. Hemen adım adım geçelim. Şu anda üç takımımız var. Evet, haydi bakalım, aldık mı? Alamadık. Bu arada çalıkların arasında gizli saklı olan düşmanlar var. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. İşte onlardan bir tanesi arkadaşlar. Evet, hemen kaçmam gerekiyor ve alındım ama olsun. yedi kupamızı kaptık arkadaşlar. Evet, kupa kasmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi Burak yeni bir karakter seçecek, savaş seçecek arkadaşlar. Bakalım bu savaşçıda e, performansı güzel olacak mı? Hadi bakalım, tekrar yine çifte hesaplaşmaya geçelim. Evet, kupa kasmaca devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürüsüne bereket. Sağlık sandıkları ne kadar toplarsak kârdır değil mi arkadaşlar? Ne kadar toplarsak kârdır. Haydi Burak, bir taraftan sen, bir taraftan ben, bir taraftan da Rico. Toplayalım bakalım, hadi bakalım. Haydi, ne kadar toplasak kârdır. Evet, bu arada bu, Burak... Evet, evet. Burak neden kaçtı bu tarafa? Şimdi belli oldu. G S Pro Burak'la beraber oynuyoruz arkadaşlar. Biraz heyecan yapmamız lazım ama böyle bir karakterle heyecan nasıl yapılsın ki? Yani şu gör, bakın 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 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo, wow. Bizim alana gelmeyin, uzak durun diyor. Tamam Burak gel.
Gerçi çalıkların arasında her an bir şey çıkabilir. O yüzden Burak'a yakın olmamız lazım. Evet, evet. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Siz önce bir aranızda bir hesaplaşma yapın bakalım. Ondan sonra sizle paylaşırız. Şu anda dört tane arkadaşlar sandığımız var. Sağlık sandığımız demeyelim de sağlık küpümüz var diyelim. Evet. Uuu, hemen hemen kaçalım. Daryl, Daryl etrafımıza dolaşıyor. Evet. Gene geldi. Gene geldi. Gene geldi. Evet. Ucuz kurtardık. Ucuz kurtardık. Şu anda mahvolduk. Mahvoldum ben, gittim. Cevrim dışıyım, evet. Bekleme sürem on iki. Burak gitmez ise gidecek gibi görünüyor. Burak hay çabuk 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 süpersin dedim ama olsun. üç e, kaç puan? sıfır puan. Sorun değil. Sorun değil Burak. Devam edeceğiz. Evet, Rico'yu deniyoruz arkadaşlar. Rico yeni karakter olduğu için deniyoruz bakalım. Evet, Rico'yu bir de elmas kapmacada görelim arkadaşlar. Elmas kapmacada bakalım Rico nasıl performans sergiliyor. Haydi bakalım. Evet, G S Pro ile arkadaşlar e, Burak'la elmas kapmaca oyunundayız. Bakalım El Primo neden gelmiyor? El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Evet. Maalesef hiç sevmiyorum yani şu çok düşük, şuna bak hemen ciyak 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 yapıyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir karakter? Var mı böyle bir karakter? Şu anda bir elmas bile alamadık. Bir elmasımız bile yok. Bir elmasımız bile yok arkadaşlar maalesef. Şu anda karşı tarafın beş elması var. Maalesef. Ben puan vermiyorum Rico'ya. Sen gel bakalım sen. Oo, bir dakika. Oo, bütün elmasları topladık ha. Süper. yedi elmasımız oldu. iki tanesi Burak G S Pro'da. beş tanesi bende. Haydi bakalım. Haydi, haydi Burak. Yapabiliriz. Onu tamamlayabiliriz Burak. Başarabiliriz. Geri çekil Burak. Evet, başarabiliriz Burak. Şu anda sekiz etti. iki kupaya, iki elmasa daha ihtiyacımız var. Bravo, bravo. Bizim diğer arkadaşımız süper. Diğer arkadaşımız süper. Burak topla hepsini. Hepsini topla. İzin verme Burak. Süpersin. Süpersin. Evet, hemen geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil Burak. Burak geri çekil. Geri çekil Burak. Bak geri çekil dedim ben sana Burak. Geri. Evet, geri çekil. Geri çekil. Burak geri çekil. Burak haydi haydi geri çekil Burak, kaybol sen. Burak süper, güzel. Burak beni duymuyor ama e, ne yapmak istediğini de anladığı için geri çekiliyor. Evet, artı sekiz kupamızı da kaptık. Arkadaşlar on tane elmasınız var ise hiç önde durmayın. Kaçın geriye. Geriye çıkın. Evet, şimdi devam edelim. Bakalım bir elde oynayalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Rico'yu deniyoruz. Bakalım Rico performansı nasıl? Şimdi hiç beklemeden hemen arkadaşlar oyunlarımızı oynayalım. Evet. Burak'ta Burak geri çekil. Burak geri çekil. Çekil geri. Gel gel gel, süpersin. Bu süpersin. Haydi bakalım. Haydi, evet, ama ben alındım. Ben alınıyorum. Gerçekten alınıyorum böyle. Böyle olmuyor. Böyle böyle olmuyor. İki, iki kupam, iki elmasımız da gitti. İki elmasımızı kim aldı la? Gel. Yavaş yavaş. Evet. Evet. Rico, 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 Rico. Çok düşük performans arkadaşlar. Rico'yu gücünü yükseltmemiz lazım. Ne kadar gücü yükseltirsek o kadar kârdır arkadaşlar. Aa, al, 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 al. Al, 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 al. Evet, haydi bakalım. Haydi arkadaşlar. Haydi elması alın kaçın. Elması alın kaçın. Şu anda evet, süper süper. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ee, seni alalım bakalım. Aa, toparla. Haydi bakalım. Haydi arkadaşlar. Haydi. Süper süper. Topla Burak. Ne kadar elmas varsa topla ve geri çekil. Şu an on tanesin. Süpersin. İnşallah e- elinden almazlar onları. Almazlar. Geri çekil. Süper. Mükemmelsin. Haydi bakalım. Gelin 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 gelin. Sağ yedi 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 yedi. Gelin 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 bakalım. Şimdi son dört üç iki bir. Süpersin Burak. Beni anlamış gibi on taneyi aldın ve geri çekildin. Harikasın Burak. Tebrik ederiz. Tabii e, Burak'ın başarısı ve neden? Çünkü geri döndük. Dikkat ederseniz yeniliyorduk arkadaşlar. Yeniliyorduk, geri döndük. Tebrik ediyorum Burak. G S Pro. Belki de Ömer de olabilir yani. Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza. Burada Rico'nun ne kadar gücü düşük olsa da e, elimizden geldiğince ayakta durmaya çalışacağız ama affetmiyorlar arkadaşlar, affetmiyorlar. Var mı böyle bir şey ya? Girer girmez hemen diskalifiye olunur mu ya? Girer girmez hemen diskalifiye olunur mu arkadaşlar ya? Oo. Evet, gel al gel al gel al gel al. Gel gel al, seç seç al, seç seç al arkadaşlar. Neredesiniz neredesiniz? Evet. Kaç şu anda? üç yüz değil mi? üç yüz. Evet. O, hiç affetme. Süper süper, topla. Ne kadar toplarsan. Ne kadar toplarsan. Süper. Onu da aldık. Onu da aldık. Güzel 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 güzel. Onu da al. Al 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 al. Haydi Burak, süpersin. Mükemmel. Burak'la Ömer beraber şu anda bizi izliyorlarmış. E, oyuna dahil oluyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplayın arkadaşlar. Benden düşenleri toplayın. Burak sen toplasan süper olacak ya.
Evet, senin gerçi gücün de benimki gibi düşük seviyede. Dur bakalım, dokuz şu anda dokuz, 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 biz yokuz. Hadi topla, topla, topla Burak kaç. Kaç Burak. Burak kaç. Saklan Burak. Süpersin Burak. Mükemmelsin. Hiç gelmene gerek yok. Hiç gelmene gerek yok arkadaş. Şimdi son, hiç uğraşma. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Son dört, üç, iki, bir, sıfır. Maç bitti. Tebrik ediyorum Burak ve Ömer şu an bizi izliyor. Beraber oynuyoruz. Takipteyiz ve Vovo dört Ko günün oyuncusuymuş arkadaşlar. Burak diyor ki devam diyor. Devam. Devam edelim diyor. Edelim bakalım. Devam edelim dedik ama maalesef. Evet, geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar Rico'nun Evet arkadaşlar, Rico'nun gücüne kuvvetine bir kez daha bakıyoruz. E, Rico e, gerçekten de düşük performansa sahip, başlangıcı iki bin altı yüz sağlığa sahip bir karakter, savaşçı, hareketleri normal vesaire vesaire. Bir kez daha iyi düşünün derim. E, oynarken e, dikkatli oynayın arkadaşlar. Performansınızı, gücünü yükseltmek için elinden geleni yapın ama e, şu anda gerçi seviye bir ve kupa üç yüz doksan e, kaç? Rico'nun kupası kaç? kırk beş mi? kırk beşmiş. Evet. Beğendik ama e, puanı yüksek vermiyoruz. on üzerinden beş veriyoruz Rico'ya. E, tabii. Bir sonraki videomuzu tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. E, kendinize iyi bakın. Bize destekte bulunan G S Pro Burak ve Ömer'e de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.